Danalar girmiş bostana. E, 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 e. Kızım uyudu uyandı. Hepinize merhabalar. <laughs> Yeni bir günde sizlerle beraberiz. Ay Lütfiye'nin biraz işleri vardı. O yüzden Ada burada uyudu. Şimdi uyandı kızım. Ay ben de birazcık uzanmışım. Tam içim geçmek üzereymiş. Ee, Ada uyandı. Ada ben de uyuyacaktım biliyor musun? Tam. İyi, sağlığımız saatimiz yerinde çok şükür. Ee, bugün yumuşak bir hava var dışarıda da. Heh, kahvaltı yaptık. Arı, arı burada bak. Nerede arısı dedesi? Ha?
Mutfakta.
Evet gel. Bak pilini değiştirdi mi ben bunun? Pili bitmişti oyuncağının kızımın. Gel bir bak bakalım. Heh. Yemek de yiyecek şimdi kızım. Bugün e, yemekte etli kuru bamyamız var. Bamyayı hepimiz çok seviyoruz. Heh. Aç bakalım bir dedesi. Şöyle poşetlerimizi koyalım. Dedesi nereden açılıyordu bu?
Arkadan
Dur bakalım. Neredeydi bu? Ha şuradan.
kafasının arkasında kırmızılı.
Heh. Bak. Bak. Aa, aa dans ediyor. Bak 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 kızım. Heh, bir de çoraplarımı giyeyim. Ay çoraplarımı çıkarmıştım. Ayaklarım üşüdü. Azıcık yemekten koyalım. Ha sen bak dedesi de. Yemek koyalım ona birazcık soğusun. Yanına pilav yapalım mı Zafer? Pilav yapmamıştım ama.
İyi olur.
Pirinç pilavı.
He, güzel olur.
Şöyle.
Ne yapıyor kızım?
Hı. O zaman pirinci birazcık ıslatayım ben.
Oynuyor mu?
Hemen. Ha düşmesin dedesi yere.
Tamam, bakıyorum ben. Kim aldı bunu sana kızım?
Tamam. Kim aldı onu? Ada? Kim aldı kızım onu? Dede, evet.
Dede aldı. Evet kızım.
Böyle azıcık pilav yapalım o zaman. Onu ben ıslatayım pirincimizi. Şöyle bir bardak yapsak şununla. Yeter bence. Ha, düşmesin dedesi o.
Tamam.
Ben pirinci ıslatarak yapıyorum pilavı. Şöyle bir bardak. Bir bardak tam yetiyor ya, kalmasın diye. Şunu ıslatayım. Kızım ne yapıyor? Dans mı ediyor? Arıcık. Ha?
Biraz tuz atalım ona. beş dakika falan bu ıslansın, sonra yapalım pilavımızı. Daha nasıl olsa akşam yemeğine var. Kahvaltımızı yaptık. Allah! Allah'ım, öksürüyor musun sen? Hemen geliyor yemeğin kızım. Bak güzel olmuş. Kuru bamyamız. Bunu da annem kurutmuştu. Evet kızım bamyayı çok seviyor. Akşama da yanına pilav yapalım. Tamam mı? Olur mu? Tamam, pilav da yapalım yanına. Ama şimdi yok pilavımız. Akşama yapacağım, tamam mı? Yanına birazcık da şey kızartalım. Patates kızartalım bugün. He? Evet yiyelim. Patates kızartması da yapalım birazcık. Azıcık karnabaharımız var. Onu kızartalım ablana. Açalım mı bunu? Ada birazcık yorulmuş arı. Birazcık böyle oynasın yani. Aa, bak bak kolları hareket ediyor Ada. Bak bak bak. Gördün mü? Evet. Çok güzel. <laughs> Yere indirince oynayacak. Buradan düşebilir çünkü. Arıcık yazık düşebilir. Düşmesin. Ay arıları çok seviyor. Asya bunu dedesi Ankara'dan gelirken istemişti. Arı istiyorum demişti Asya abla. Böyle arı istemişti, almıştık. Tamam, sen oynayabilirsin. Sen de oynayabilirsin. Çünkü paylaşıyorsunuz siz ablayla.
Arıya bunu almıştım.
Evet. Ona da ambulans mı almıştın?
Ona da ambulans almıştım.
Ha. Bu arıyı sana almıştı deden. Arıyı sana almıştı deden. Ablaya da ambulans almıştı. O da böyle uuu diyor, ışıkları yanıyor ya. Işıkları yanıyor ya. O da hareket ediyor aynı bunun gibi. Ama bunun pili bitmişti dedesi bugün. Pilini değiştirdi bunun, sana sürpriz yaptı. Oradan açtı, bilmiyorum nereden açtıysa deden. Şu arkasından açtı, şuradan.
Ön, ön, önü önü.
Buradan mı açtı? Ha burada mı?
Göbeğinde he.
Aa iyi bilmişsin.
Evet.
Aa valla buradan değiştirmiş. Sen iyi bilmişsin. Sen mi söyledin adaya?
Yok gördü ya bizi değiştirirken.
Aa oradan açmış deden.
Evet.
Pilini oradan değiştirmiş bir tane.
Ada gördü ben değiştirirken.
Ay. Onu açamayız ki, onu tornavidayla açmamız lazım. Öyle açamayız ki bir tane. Kanadını da açam açamayız, evet. Onu da tornavidayla açmamız lazım. Evet. Ada, dedenin en sevdiği yemek bamya, biliyor musun? Sen de seviyor musun bamyayı? Hmm, yumurtadan da verelim. Ah, kahvaltı yapmıştık. Durdu. Yorulmuş yorulmuş. Dur. Ha, tutayım ben tutayım. Tamam sen aç, ben tutayım o zaman. Hadi bakalım aç. Aç tutayım düşmesin. Aç. Aç bakalım. Şimdi ablayı almaya gidecekler. Annesiyle kızım. Açamadın mı? Aa.
Evet, Ada annesiyle yukarı çıktı. Ee, arkadaşından pırasa getirmiş Lütfiye. Ama incecik, böyle tazecik, hani yemeklerin yanında böyle çıtır çıtır yemelik bir pırasa. Ay dedim anneciğim bu çorbayla falan dedim çok güzel olur dedim. Ay, tereyağı.
Paketler ne?
Onlar da İngiliz çayıymış. Arkadaşı İngiltere'ye gitti. İngiliz çayı meşhur ya. Bakalım. Biraz bergamot gibi kokuyor dışı da. Tadına bakın diye.
Onlar sütlü soğuk çay içiyorlar.
İngiliz çayı meşhur ya, değil mi?
Evet.
Şuradan dur şehriye de alayım içine canım. Aha. Ee, karnabaharımız varmış. Asya da çok seviyor kızartmasını. Birazcık da karnabahar kızartacağım.
Makarna da vardı dünkü yaptığımız.
Ha, dünden makarna da vardı artık. Karnabahar da çok güzel oluyor. Ben yemem de kızartma. Kızartmayı daha hiç e, yemedik bakalım. Şu karnabaharları içine atayım. Suyun. Zaten böyle bir iki dakika haşlayacağım. Çok haşlanmasın. Şehriyemiz de kavrulsun. Evet. Birdenbire karnabahar aklıma geldi. Tereyağları da artık şöyle küçük küçük küp küp doğruyorum. Yemeklere koyarken rahat oluyor. Çünkü diğer türlü kaşıkla bölüyorsun. Ondan sonra kaşık işte ona bulaşıyor falan ya, sevmiyorum. O yüzden öyle küp küp doğradım koydum. Ay, şu pırasanın tadını merak ediyorum. Bizim şey vardı. Kooperatifin lojmanında otururken Niğdeli Fidan teyzeler vardı. Onlar böyle pazardan falan aldıklarını e, pırasayı yemeklerin yanında yerlerdi. Bizde mesela hiç adet değildir. Biz bilmeyiz. E, o zamanlar aklımda <laughs> ama e, ara ara böyle taze olursa ben de yemeklerin yanında ısırarak yiyorum da.
Ben onu sarımsak zannettim. Antepliler de aynı böyle yeşil sarımsak alıyorlar biliyor musun? Yemeklerde.
Ha evet, sarımsağı.
Yeşil sarımsak kullanıyorlar böyle.
Değil mi? Güzel olur yeşil sarımsak, doğru.
Pırasa gibi, evet.
Şey ne diyecektim? Yani pırasanın çorbasını falan da Lütfiye çok seviyor. Geçenlerde yapmıştı, sen yoktun Muzaffer. Ah, şahane bir şey oluyor. Ondan yaptım.
Ben pırasa kabak dediğimi bitiyorum biliyorsun.
Ha, bu dağda yetişiyormuş. Dikme değilmiş. Yabani. Bir de o şey var, durumu var. Dağlarda yetişiyormuş.
Göstersene bir.
Mantar toplamaya falan gidiyor onlar. Böyle pırasa da oluyormuş orada. Hocam şu şehriye. Sıcak su da koydum bir taraftan. Pilav için.
Şöyle. Evet. Şehriyelerimiz kavruldu. Sıcak suyumuz da hazır. Şöyle pirinçlerimizi atıvereyim de sıçramadan. Böyle işte bamyayı yapınca yanına pilav güzel oluyor ama. Aslında makarnamız da vardı ama pirinç pilavı yakışıyor ya buna. Şöyle biraz kavurunca ben seviyorum pirinci. Bazısı da hiç kavurmadan yapıyor. Evet, şöyle pirinçlerimi koydum. Şöyle karnabaharlarımız altını kısmış mıyım bunu? Kısmamışım, tamam. O bir iki taşım böyle şey yapsın hemen. Pilavı da... Hmm. Ay pırasanın baksana. Kokusu hiç yok. İncecik. Bu böyle temizleyeyim. Dolaba koyayım bari. Saplarından falan temizleyeyim de. Bunu e, Adrasan tarafından. Oradan getirdi arkadaşı. Onların orada annesi bir yaşıyor. Olimpos tarafında. Ay onlar o kadar güzel böyle mantarlar falan toplamışlar ki.
O gün yapmışlar.
Ha, muhteşem diyor.
Pişirmişler, tuzlamışlar, bir de limon sıkmışlar çıntar.
Limon sıktılar diyor. Evet. Limon sıktılar anne diyor, evet. Ben ıslattığım zaman pilava bir şöyle bir buçuk şehriye de koydum ya. Bir buçuk su ekliyorum.
Bire bir buçuk mu?
Evet. Eğer ıslatmadan yaparsam bire iki. Ama onu da hiç sevmiyorum ben ya. Yani nişastası bu şekilde çıkıyor ya. Çok güzel oluyor. Şöyle bir kaşık da tuz atayım. Şöyle hemen kaynasın. Bunu da e, yumurtayla e, yoğurt, un karışım yapıp ona bulayıp kızartacağım. Ay ben de çok severim. Belki böyle bir tane falan yerim. Dayanamazsam. Ama e, yumurtadan mesela çok az yiyorum. Öyle tüm yumurta daha hiç yemedim. Bir tane yumurtayı bitirmedim. E, haşlamanın da sadece beyazını yiyorum, sarısını yemiyorum. E, öyle kendimi şey yapıyorum yani. <laughs> Biraz frenliyorum hani dokunursa diye.
Rahatsız olursam diye. Şu pırasaları da şunu beklerken burada temizleyeyim bence de.
Her seferinde de diyorsun havlu yan duruyordu. Şöyle ıslak duruyor, kuru duruyor. Bak şimdi bak <laughs> havlu yan duruyor.
Buradaki havluyu e, çocuklar da şey yapıyorlar sürekli bunu.
Evet.
Alıyorlar, e, çekiştiriyorlar. Şunları çekmeceye koyayım da bunu merak ettim akşam.
Şuraya koy, şu üstte.
İngiliz çayı içeceğiz bakalım. Farklı mı? Türk çayından. Evet, bu kaynadı. İki dakika kaynasın. Şu yağımızı kaldırayım. Bergamot gibi kokuyor değil mi?
Evet.
Şunları temizleyip koyayım. En azından şu yaprakları
Uçlarını kessen sararmış biraz.
bak temizlenmiş de evet. Sararmış yerlerini atacağım da. Bunlar bak şey sağlam, güzel. E Allah'ım yani her yöreye ayrı bir böyle lezzet, güzellik vermiş.
Sizin otları Aydın, Aydın'da falan bilmiyorlarmış ya.
Tabii onların farklı.
Şengil'de bilmiyorlarmış.
Farklı otlar onların. Hava girme.
Babagil evet. Sizin topladığınız otlardan.
Ha biz çıtlık toplamıştık. Onlara gittiğimizde ıspanağın içinde.
Evet evet. Onlar bilmiyorlarmış ya.
Ha onu biz yemeyiz diyor. Mesela biz çok severiz onu. Çıtlık otunu. Bunları şöyle yapayım da. Biraz da Seher'e veririm olmazsa bundan. Bizim Seher de sever. Böyle yeşillik, ot. Hah, bu oldu. Evet, karnabaharımız da oldu. Pilavı da kıstık. Bak şu irilerinden çorba yaparız ya da aa bunu aslında şeyle e, yumurtalı kavurması da çok güzel oluyor. Pırasaları kavurduktan sonra üstüne yumurta kırıyorsun. O da çok güzel oluyor. Ay şimdi canım nasıl çekti? Acıktım herhalde. Şundan böyle ekmeğimin arasına koyup yiyesim var. Lütfiye söylemiş işte annene de vereyim mi diye de. O da biz zaten demiş hani beraber <laughs> kullanırız diye. Şuna baksana bir sürü toplamışlar ya. Aman. Şöyle temizleyeyim. Yarın da pazarımız var. Pazara gideriz. Çünkü pazara epeydir gitmedik. Böyle ıspanak da çok canım çekiyor. Ay insanın sebze canı çeker mi? Ben Muzaffer senin hiç sebze canın çekmez değil mi?
Hiç hiç.
Değil mi?
kırk yıl aç olsam hiç aklıma gelmez.
Evet.
Salata, bu, yeşillik.
Ay ben geçen e, bir tabak dolusu salata yaptım yedim. O kadar canım çekti ki. Salatayı özlemişim. Şeyi de çok severim. Yani ıspanak. Yoğurt.
Şunlar dolapta en azından yer kaplamasın dedim. Çünkü bunu dolaba da koymamış herhalde Ebru. Birazcık şey yapmış. Yaprakları buruşmuş. Hemen dolaba koyalım bunu. Hadi mutfağa.
Yemeği olmaz mı bunun?
Yemeği de olur. Diyorum ya, bunu pirinçle falan pişiririz ya da yumurtalı kavururuz. O da güzel olur.
Zeytinyağlı yapsan?
Aha, zeytinyağlı da güzel olur aynen. Ama bunun doğada yabani olması çok ilginç geldi bana. Nasıl kendiliğinden yetişiyorsa hiç duymamıştım. Yani bahçeden falan değil, ormanın içinden toplamışlar. İşte şey, Akdeniz iklimi. Hiçbir şey olmuyor soğuktan bunların. Yoksa gelirken biz e, Burdur tarafında seralar falan vardı. Orada gömmüşler bütün pırasaları. Seraların içine gördüm gelirken. Soğuk çünkü etkiliyor ya onları.
Evet.
Ha, baksana şeyi bu kadarmış. Soğan gibi kökü. Ay bu da küçücük. Tabii ekmeksiz yiyemem bunu da, böyle ekmek arasına koyup tadını merak ediyorum. Ama sanki hani kokusundan normal pırasa çok şey kokar, soğan gibi. Öyle bir kokusu yok. Farklı gibi. İnşallah akşam yemekte yiyeceğim bundan. Bamya ile beraber. Şimdi kızartmayı da yapayım çocuklar gelmeden. O da hazır olsun. Çünkü acıktım ben. Biz yeriz olmazsa onlar da gelince yerler. Şey nasıl Muzaffer? Sen dışarı çıktın ya, hava nasıl?
Hava çok güzel.
Güzel mi?
Lütfiye mont almadı.
O kadar sıcak ha?
He, o derece.
İşte bir hafta bir soğuk oldu. Bizim e, tam Afyon'da olduğumuz dönemde burası da çok soğukmuş. Çünkü keskin falan da ılımanmış hava. O bir hafta soğuk yaptı geçti.
Kar yağmadı maalesef.
Keşke evet kar yağsaydı. Afyon'a da mesela yağsa.
Şimdi Hasanoğlan da Ankara'da sular kesilmeye başlamış. Ankara'da sular kesilmeye başlamış.
Su kesintisi varmış.
Evet. Afyon'da da başlamışlar.
Eltim'le konuştuk da. Evet. Günlük mahalle mahalle sular kesiliyormuş. Ha, şöyle bak temiz. O yüzden sularımızı da idareli kullanmamız gerekiyor. Su kaynakları bitiyor çünkü. Bitebilen bir şey. Hep derim yani suya çok... Elektriğe de öyle gerçi. Bak şurayı yaktık ya Muzaffer. Şurayı kapatayım. Elektrik ve su çok kıymetli. Bunları hep idareli kullanmak gerekiyor. Yani tasarruflu kullanmak gerekiyor. Evet, pırasalarımız hı, temizlendi. Şunları koyayım. Şunu da çöpe atayım. Evet. Sağ olsun. <laughs> Lütfiye'nin de arkadaşında.
Bunları da poşete koyayım, dolaba yerleştireyim onu da. Şu ellerimi yıkayayım mı? Pilav. Evet, acıktık. Yemek hazırlıkları <laughs> devam. Çocuklar gelmedi daha da. Muzaffer'e dedim biz yiyelim, ben inan ki acıktım. Şöyle bamyayı ısıtayım. Karnabaharlarımızı da kızarttım. Çok güzel çıtır çıtır oldu. Ben de böyle iki tane falan yerim belki. İki üç tane çünkü. <laughs> Çok canım çekti. Karnabahardan da. Şöyle soframızı. Pilavları şöyle küçük kaşık şeylere koyayım canım. Tabaklara. Of, kuru bamya. Başka oluyor ya. Buzluğa da atmıştım ama bunun lezzeti çok başka oluyor tabii ya. Şöyle pilavdan da koyayım. Pilav, bamya. Üstüne de karnabaharımız. Tatlı olarak da afyon lokumu var. Ondan yeriz artık. Değil mi Muzaffer?
Aynen. Ben tayin yaparım mı sen yemezsin diye.
Aa, ondan biraz yiyebilirim.
Tamam.
Köpük helva almıştık. Ee, onunla tahini karıştırıyor Muzaffer. Çok güzel oluyor. Bak şurada. Heh. Bu köpük helvayla tahin ikisinin karışımı muhteşem bir lezzet oluyor. Tahin bana hani normalde yasak. Daha birazcık yerim.
Neyse biraz yersin.
Az az yiyebiliyorum ya artık. Şöyle pilavlarımızı da koyalım. Bize afiyet olsun.
Bunu meyve sebzeleri.
Başka? Meyve sebzeleri, tamam.
Ama anne bana bir tane tencere yazdım.
Heh.
Tencere yok oldu.
Aa, küçük tencere vereceğim tamam sana.
Bu ev, evcilerimiz olmasın mı?
Al bakalım meyve sebzelerini. Tamam. Şimdi yemek yedik, oyun zamanı.
Ay, çok çekti ya.
<laughs> Heh. Şey, başka istediğin var mı buradan bir şey?
Hmm.
Burası da Asya'nın oyuncak deposu.
Yok.
Heh, oyuncak
Anne
Çocukların.
deposu, evet.
Oh, benim.
Başka ne istiyorsun?
Ne?
Heh. Bir taraftan da çayımı içiyorum.
Bu ne?
Çayımı oraya bıraktım. Ne istiyorsun anneciğim bir daha? Ha?
Şunu.
Neymiş ki o? Ha? Eline mi yapıştı? Ne o?
Anne.
Efendim?
O bunu aldık.
Ben taşıyayım, tamam.
Anne bir tane de boş kağıt.
Boş kağıt.
Evet adaya.
Dur, boş kağıt istiyorsun. Ee, ama burada boş kağıt var mı? Dur bakalım bir saniye.
Ama bunda olamaz, arkasında bile var.
Ee, boyama kitabı alsak. Aa işte işte boş kağıt burada var. Tamam.
Bulduk. Allah bu buna yapışmış kızım. Şuraya koyalım. Al bakalım. Hı. Tamam mıyız? Kapatıyorum.
Onları, onları kapat, kapat.
Kapatıyorum. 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 Son kararın mı?
Anne, şunu alsana.
<laughs> Alıyorum.
Onu da alsana.
Tamam. Çayımı da alayım. Bir de ne istemiştim? Ha, tencere istemiştim. Küçük tencere.
Evet, bir, bir de şunu. Şunu.
Tamam, sen taşıyabilirsin.
Gidelim de.
Hı, odaya gidiyoruz şimdi.
Anne. Hayır benim bu yanından. Ama ama ben yemeğini yiyeceğim, tamam mı?
Hadi vedalaş. Heh, vedalaş. Ben size tencere getireyim.
Dur şimdi ben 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 sana bunu hazırlayayım bunları, tamam mı?
Çayımı alayım bir de.
Bunları yapacağım. Bak ya sen yapmışsın azıcık değil mi? Karalamış ya.
Altına bir tane örtü lazım değil mi? Halıya gelmesin diye.
Hayır masa. Masada.
Masada mı yapacak? Tamam.
Bunu kapatmamız gerek.
Evet, televizyonu da kapat.
Gözümüz bozuldu.
Tabii kızım, kapatabilirsin. Aferin.
Tık tık tık. Buyurun tencereniz geldi.
Teşekkür.
Buyurun tencerenizi.
Kızım yemeğini yemedim.
Ne pişireceksin anne?
<coughs>
Ne pişireceksin anne bize?
Oh işte kızım bir şeyler pişireceğim.
Tamam anne.
Çabuk kızım.
Karpuz.
Hayır onu pişirme. Siz, siz bunu yerlerine koyun, tamam mı?
Ama anne ben hiç yemek ayırt etmiyorum. Ben her şeyi yiyorum.
Hayır. Hayır sen ne yap söyleyeyim mi? Bunu böyle güzelli güzelli yerlerine koy, tamam mı?
Ha, onları dizeceğim, tamam. Tamam, şimdi mutfak eşyalarımızı dizelim. Hı.
Ada, Dolu. İster misin? Ama ilk önce ilacından bir tane, tamam mı?
Hadi. Şimdi mutfak eşyalarımızı dizelim.
Cici.
İlaç mı içeceksin?
Al adam.
Hasta mı oldun? Hasta olmuş.
Sana da kızım.
Hadi bakalım.
Yemen de.
Anne bunun tadı çok kötü.
Ben ben de. Ben deyim.
Güzel mi?
En sevdiğim karpuz karpuz.
Tamam. <laughs>
Karpuzlar yapılmış içine ah ve ben acı acı tatmıştım.
Seviyorum ben. Yuttum. Tamam.
O boğazımı yakar ve çok güzel olur.
Yuttum.
O yüzden.
Aa, tamam.
Anne benim bir tane yağım var böyle.
Heh. Evet.
Ne yağım var. Onun içinde çok çok var ve boğazımı yakıyor.
Ha, onu
Ondan sonra neden yakıyor söyleme böyle ne hani böyle öldürüyor ya o yüzden o.
faydalı oluyor. Faydalı mı? Evet, mikropları öldürüyor. Mikropları çok öldürüyor değil mi?
Aa, gördün mü?
Anne bak buraya dizdim bunları.
Kızım aferin aferin.
Anne ocağı nereye koyalım?
Ocak.
Burada dursun anne, kenarda.
Ne? Anladım.
Kardeşim yanabilir.
Evet.
Olur mu anne? Anne bir tane daha tenceremiz vardı, onu bulamıyorum. Bunun kapağı burada. Tenceremiz nerede?
Hani tencere bu mu?
Bir tane daha vardı küçük ama o yukarı çıkmış sanırım.
Lafımızı döktü. Yulaf lafımızı.
Aa, Ada neden yemeğimizi döktün?
Ama o yulaf lafasıdır.
Ha, yulaf lapasını döktün sen. Onu yiyecektik biz.
Ay ay anne ay caca.
Şaka mı yaptın?
Şaka, şakadan, şakadan döktü.
Tamam, şakadan. Evet. Biz kızlarla şimdi yemek yapacağız.
Kızım şunu yiyeceksin.
Hı. Anne ben biraz hasta olmuşum.
Tamam kızım dur. Ben sana pekmez ve var vereceğim dur.
Tamam, tamam anne.
Yersen biliyordum.
Ben çok seviyorum pekmez ve balı.
Sen bunu ye. Bir kaşık vereyim.
Hı.
Ye. Ben, ben de sana vereceğim.
Tamam, bir kaşık.
Yemem gerek.
Anne bir kaşıktan fazla içmem.
Hayır sen dört tane.
Dört kere mi?
Evet doktor öyle dedi.
Hmm.
Bir,
Anne yeter. Hmm.
iki,
Anne yetmez mi?
üç, dört. Bitti.
Hmm, tamam anne, tamam.
Siz misin?
Anne çok iyi olur, boğazım yandı. Hmm. Anne başka vermeyeceksin değil mi bana?
Nereye? Kızım.
Ateşin var mı anne?
Bunu, bunu gerçekten oldu.
<laughs> Sıcak mı oldu? Vallahi terledim, evet terlemişim.
Cici.
<laughs> Ne yaptın Ada bunları sen?
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Ee, mutfağı ancak toparladım. Çocuklar şimdi çıktılar. Ee, yemekleri falan işte dolaba koydum. Kalanları e, bamyamız kaldı. Bitmedi tabii. Zaten az yapmıştım ama e, Lütfiye yedi. Çocuklar çok yemediler. İşte pilav falan yediler onlar da. Şimdi yukarı çıktılar. Ben de inanın e, pilim bitti.
Saat on bir buçuğa geliyor.
<laughs> Ay.
On bir çeyrek geçiyor.
Evet yani e, bu vakit oldu.
Daha yeni gittiler.
Evet, şimdi biraz dinleneceğim. E, bir makine de çamaşır attım aslında. Bakalım biterse eğer onu da asarım dışarıya. E, sabah çünkü bir makine daha var. Onları da atacağım da. E, dedim onu en azından şey yapsın, yıkansın. Şimdi biraz dinlendikten sonra onu asarım. E, bir günün daha sonuna geldik. <laughs> Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda sağlıkla, sıhhatle tekrar sizlerle olmak üzere sevgiyle kalın. Hoşça kalın.